elli üç yıldır Türk tarımının hizmetinde olan İGSAŞ, Samsun şehrimizde özelleştirme sonrası, yani Yıldız ailesine geçtikten yirmi yıl sonra çok uzun yıllardır ailenin özlem duyduğu, ihtiyaç duyduğu, hasretle beklediği yatırımı Samsun'a, Tekkeköy'e gerçekleştirmiş durumda ve bugün Samsun'un Havza ilçesinde çok değerli bayilerimizden birinin mekanındayız. Onun iş yerindeyiz, Nizam Tarım'dayız. Az önce gelen kamyonla beraber aslında ilk ürettiğimiz ürünlerin bir tanesini buraya getirmiş olduk ve bu sayede Samsun'a, ülke ekonomisine, ülke tarımına, ülke sanayisine hizmet edecek olan kompoze fabrikamıza yaklaşık altmış milyon dolarlık yatırımımızla beraber başta Karadeniz bölgesi olmak üzere ülkemiz tarımının hizmetine sunmuş olduk. Açıkçası bugün bizim için çok önemli bir dönüm noktası. Samsun şehrine çok uzun yıllardır yapmayı düşündüğümüz bir yatırımı ailenin ve içinde bulunduğu sektörlerden tarım sektöründe yapmış olması, İGSAŞ'ın yani İstanbul Gübre'nin bugün burada Samsun'da bu yatırımla beraber bölgeyi, şehri, halkı kucaklamış olması bizim için çok kıymetli. Yaklaşık iki yüz elli bin ton yıllık üretim kapasitesine sahip bir kompoze fabrikasıyla İGSAŞ elli üç yıl sonra geldiği noktada üretimde olan pazar payını yüzde on altıdan yüzde yirmiye çıkarıyor olacak. Biz bugün buradan yatırımımızı müjdelemiş oluyoruz. İnşallah iki bin yirmi dörtle beraber ülkenin yaklaşık kırk yılına, elli yılına hizmet edecek, Türk köylüsüne, Türk çiftçisine, Türkiye topraklarına verim katacak, bereket katacak bu tesisimizin hayırlı olmasını, uğurlu olmasını ve herkese bereket getirmesini ve kazanç getirmesini temenni ediyoruz.